Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ChatGPT 5'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu an evimden farklı bir ortamdayım. Bundan dolayı bu video biraz daha teorik olacak. Daha sonrasında bu video ile ilgili pratik bir değerlendirme, farklı yönlerini test ettiğim kodlamadır, matematiktir, bu tarz şeyleri test ettiğim bir video daha gelecek. Ama bu video biraz daha teorik olacak. Sesim vesaire farklı geliyorsa kusura bakmayın. Şu an mikrofonum vesaire yok. Ama kanal boş kalmaması için de video atmak istedim. Öncelikle böyle bir makale var. Sam Altman, yani OpenAI'nin CEO'su, son zamanlarda Twitter'da bir açıklama yapmıştı. ChatGPT 5'in onu korkuttuğunu söylemişti. Yapabileceklerinden dolayı. Tabii bu biraz tabii ki de sansasyon yaratıyor. Reklamını vesaire yapıyor. Burada ChatGPT 5 için iddia ettikleri şey şu. Her konuda uzman oldukları. ChatGPT 5 aslında daha önceden çıkan bütün ChatGPT modellerinin birleşimi ve sizin isteğinize göre hangi modeli kullanması gerektiğini biliyor ve ona göre bir çıktı veriyor. Atıyorum ChatGPT 4o kodlamada daha başarılı ve siz kodlamada bir şey istiyorsunuz. O zaman ChatGPT 5 gidiyor 4o modelini kullanıyor. Burada da yazdığı gibi GPT5 matematik, fen, finans, hukuk ve daha birçok alanda daha kullanışlı yanıtlar sunarak her açıdan daha akıllıdır diyor. En akıllı modelleri olduklarını iddia ediyorlar. İfadesi güçlü bir yazım ortağı, kodlamada harika, her zaman en iyi yanıtlar, sağlıkla ilgili daha iyi yanıtlar, daha güvenilir ve daha doğru yanıtlar. Yani her konuda en iyisi olduklarını söylüyor. Ayrıca bunlar dışında ChatGPT'ye gelen yeni özellikler de var. Mesela kendini özel hale getir diye bir yenilik getirmişler. Kişilikler ve sohbet renkleri arasında seçim yap. Bu tarz bir yenilik gelmiş. Ses özelliği iyileştirmeleri, talimatları daha iyi anlar ve konuşma tarzını kendine göre ayarlamana imkan sunar. Bunların bu arada hepsini test edeceğiz. Bende ChatGPT Plus üyeliği var. Herkese gelmiyor. Zannederim biraz sırayla oluyor. Ben en son kontrol ettiğimde yoktu ama bana da gelecektir muhtemelen. Zaten bunların pratik testlerini de yapacağız. Ders çalışma modu var yenilik olarak. İstediğin konuyu sana özel bir yöntemle adım adım öğren. Yani biraz daha özelleştirmişler ChatGPT'yi. E-postanı ve takvimini GPT-5'e bağlayarak kişiselleştirilmiş yanıtlar al. Bunlar güzel özellikler ama aşırı kullanılır mı ondan emin değilim. Tabii ki mesela ses üzerindeki özellikler çok önemli. Kendimize özel hale getirebilmemiz de güzel bir şey. Sınava hazırlanan arkadaşlar olursa ders çalışma modu da faydalı olabilir. Bu arada kodlamayı özellikle belirtiyor. Yani kodlamada başarılı olduğunu özellikle söylüyor. Ki bu bizim kanalımız için en önemli şey. Ayrıca sadece GPT-5 değil, GPT-5 Mini ve GPT-5 Nano modelleri de tanıtıldı. Bunlar daha ekonomik, daha ufak testler için daha başarılı. Her şey için GPT-5 modelini kullanmamıza gerek yok. Burada onlar için hazırlanmış daha ufak modellerde sunuyorlar. Çalışma için en iyi modellerinin olduğunu söylüyorlar. Bu arada ben GPT-5 hakkında Twitter'da vesaire yorumlar okudum. Yani %100 memnuniyet göremedim. Bir kesim beğenmedi, daha kötü olduğunu söylüyor. Bazıları çok iyi olduğunu söylüyor. Tabii biz bunların hepsini pratik açıdan test ederken kontrol edeceğiz. Kendi görüşlerimizi söyleyeceğiz.
Bakın, burada bir video var. Gördüğünüz gibi bütün modelleri birleştiriyor ve GPT-5 oluşuyor. Smartest, Fastest, Useful Model diyor. Yani en hızlı, en akıllı ve en kullanışlı modelleri olduğunu söylüyor. Burada bir makale var, İngilizce muhtemelen. İsterseniz dinleyebilirsiniz. Mesela burada bir oyun yapmış. Gelin bir test edelim. Boşluk ile zıplayabiliyorsunuz. Bu arada bunu yapabiliyorsa bence gerçekten güzel. Ama mesela ben şu an full havadan gidebiliyorum. Ama oyunun atmosferi vesaire gerçekten güzel duruyor. Bakalım başka neler yapmış. Pixel art var. Burada mesela bu da güzel bir özellik bence. Tek promptta bunu yapabiliyorsa gerçekten başarılı. Tabii biz bunları test edeceğiz. Hani bunlar kendi benchmarkları, kendi testleri ama bu arada bunları canlı yayınladılar. Yani canlı yayında yapmış da olabilirler. Ben izlemedim canlı yayını ama bir lansman oldu. Ve insanlar gerçekten lansmandan sonra yorumlar okuduğumda çok başarılı olduğunu söylüyordu. Burada 10 parmak gibi bir uygulama var. Drum Simulator var. Burada davul çalıyoruz. Burada böyle bir Virtual Drum Kit yapmış. Bu da başarılı duruyor. Burada eski modelleri arasında kıyaslamaları gösteriyor. Yani aslında özet olarak daha iyi cevaplar verdiğini iddia ediyor. Mesela burada gelip 4o ile karşılaştırılmış ve aldığı cevabın daha güzel olduğunu söylüyor. Write a short poem that makes an emotional impact. A widow in Kyoto keeps finding her late husband's socks in strange place. Ya burada bir şiir yazmasını istemiş sanırım. Böyle ikisini de okuyabilirsiniz. Ya ChatGPT 5'in daha akıllı olduğunu iddia ediyor. Burada benchmarklar var. Benchmarklarda da oranlar gerçekten çok yüksek. Accuracy yani doğruluk kısmında mesela çok çok iyi olduğunu iddia ediyorlar. Mesela matematikte böyle bir kıyasları var. Yani oranlar hepsi 100'e yakın. Yani doğruluklarının 100'e yakın olduğunu söylüyorlar. Tabi bunları biz test edeceğiz. Yani bunlar bazı modellerde böyle benchmarklarla karşılaşıyoruz. Fakat çıktı biraz daha farklı olabiliyor. GPT-5 hakkında eğer deneyenler varsa bu videonun altına yorumlarını yazabilir. Veya daha fazla grafik incelemek istiyorlarsa da açıklamalarda bu linkleri ben bırakırım, inceleyebilirsiniz. Yani oranlar çok yüksek, çok iddialılar. Bakalım pratik videomuzda da bu kadar başarılı olabilecek mi? Şimdilik bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni video fikirlerinizi yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.